Herkese merhaba. Bugün hayattaki o en affedemediğimiz kişiyi affetme meditasyonu yapacağız. Unutmayın, affetmek o kişiye değil, kendimize yaptığımız bir iyiliktir. Öfke ve nefretin yükünü bırakmaya hazırsanız başlayalım. Sakin, derin nefesler alıyoruz. Her nefes alışverişimizde bedenimiz biraz daha gevşiyor. Ayaklarımız, bacaklarımız, kollarımız tamamen rahat. Sırtımız, boynumuz tamamen gevşek. Yüz kaslarımız sakin, tamamen dinginiz. Derin nefesler almaya ve rahatlamaya devam ediyoruz. Her nefes alışverişimizde biraz daha dinginleşiyor ve derinleşiyoruz. Derinleşiyoruz, derinleşiyoruz. Sevgi dolu bir varlık olmaya ve herkesi affedebilmeye niyet ediyoruz. Affetmenin yükleri bırakmak olduğunu, affetmenin kendimize yaptığımız bir iyilik olduğunu hatırlıyoruz. Öfke ve nefret yükünü bırakmanın bizi hafifleteceğini hatırlıyoruz ve hafiflemeye niyet ediyoruz. Annemi ve babamı bilmeyerek yaptıkları hataların sorumluluğundan ve suçluluğundan azat ediyorum. Çocuklarımı beni gururlandırmaları gereği inancından azat ediyorum. Eşimi beni tamamlaması mecburiyetinden azat ediyorum. Ben tamım. Çevremdeki her canlıdan her an yeni bir şey öğreniyorum.
Ailemin atalarına ve büyük ebeveynlerime benim şu anda hayatta olmamı sağlayacak şekilde var oldukları için teşekkür ediyorum. Onları geçmiş hatalarından, tamamlanmamış arzularından azat ediyorum. Her birinin zamanın ve koşulların gerektirdiği en doğru şekilde davranmaya gayret ettiğinin farkındayım. Onları seviyor ve onurlandırıyorum. Ben olduğum gibiyim. Kalbimin bilgeliğini izleyerek ve kendime dürüst olarak yaşam yolumu yürümeyi seçiyorum. Huzurumu gölgeleyebilecek olan, görünen ya da görünmeyen tüm bağların sorumluluklarından kendimi azat ediyorum. Tek sorumluluğum kendi huzurumdur. Ötekilerin beklentilerini karşılamak üzere yüklendiğim tüm rollerimi bırakıyorum. Kendimi onaylıyorum ve kendime saygı duyuyorum. Şimdi tamamen boş bir odada olduğunuzu hayal edin. Karşınızda bugüne kadar bir türlü affedemediğiniz kişi duruyor. Bu odada sadece sevgi ve affetme anlaşmaları yapılır. Bu yüzden size ne yapmış olursa olsun artık o kişiden korkmuyorsunuz. Şimdi ona söylüyoruz. Benimle olan ilişkinde bilerek ya da bilmeyerek bana yaşattığın tüm zorluk ve sıkıntılar için seni affediyorum ve içtenlikle bağışlıyorum. Şimdi biliyorum ki seninle birlikte bu dünyaya öğrenmeye geldim. Aramızda her ne olduysa öğrenmek ve öğretmek içindi.
Öğrenmem gerekenleri öğrenmeme destek olduğun için teşekkür ederim. Sevgiyle ya da zorlayarak bana öğrettiğin her şey için teşekkür ederim. Bu hayat deneyimi içinde bana senden başkası bu dersi öğretemezdi. Senden aldığım her şey için ve bu deneyimde bana rol arkadaşı olduğun için teşekkür ederim. Seninle olan deneyimim sırasında vazgeçmiş olduğum yaşam enerjimi ve coşkumu şimdi ve burada geri alıyorum. Seninle olan deneyimim sırasında kaybetmiş olduğum gücümü, kudretimi, cesaretimi, hayata ve insanlara güvenimi şimdi ve burada geri alıyorum. Artık seninle olan deneyimimi tamamlıyorum. Bana yaptığın her şey için seni affediyorum. Benim ve senin içimizdeki yüceliği hatırlıyorum ve selamlıyorum. Önünde saygıyla eğiliyorum, varlığını onurlandırıyorum. Aramızdaki bağları kesiyorum, seni benden, beni senden özgür bırakıyorum. Hayat yolun ışık ve sevgi olsun. Hazır hissettiğinizde yavaşça gözlerinizi açıp çalışmayı bitirebilirsiniz. Hepimize şifa olsun.